Merhabalar, Guilty Pleasure'a hoş geldiniz. Bugün Taşacak Bu Deniz 17. bölümü konuşacağız. Başlamadan önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Geçen haftaki Ölü Gelin Fadime şakamızı shorts olarak paylaşmıştık. Ama o kısa formatta şaka olduğu tam anlaşılamamış olacak ki bana kızanlar oldu. Yine de gönüllerini aldık sanırım. Hatta bazıları kanalımıza abone bile oldular. Umarım bu videoyu da izliyorsunuzdur Taşacak Bu Deniz Fan Club. Bu bölümümüz Esme'nin iyice kafayı kırmasıyla başlıyor. Fırtına konağının önünde kimin olduğundan emin olmadığım bir arabayı levyeyle parçalıyor. Ay şuna hep özenmişimdir. Bir günde ben yapmak istiyorum ya. Sonra konağa giriyor, bakıyor her yer derlenmiş toplanmış. Orayı da bir daha dağıtıyor. Eline sağlık Esme'cim. Bunları bu yaptıkların az bile. Bakın Koçari beni terk etti. Ben iyice deliriyorum. Ayağınızı denk alın diye de bir ayar veriyor. Hatta tam o esnada Zarife'yi belediye başkanının karısı arıyor. Gelin görmeye geleceğiz diye. Esme kapıyor telefonu. Gelin burada değil, damadı Koçari'ye iç güveysi verdik. Gidip orada görürsünüz diye ilk icraatını da yapıyor. Bu ilk icraat beni pek tatmin etmedi ama bakalım ne kadar delireceksin göreceğiz Esme'cim. Ben 10 bölümdür ağlayacağına delir diye bekliyorum burada ya. Kızını sattıklarını öğrendiğinde bu konağa bu sefer dinamiti senin bağlayacağını sanmıştım ama yok. Bu delirişin de benim için çok ama çok sönük kaldı. Annelik sana yaramadı mı nedir vallahi çözemedim. Neyse bakalım, heyecanla bekliyorum. Sonra Gökhan Şerif'e yengemiz Koçari'ye tokadı basmış. Bir de Koçari Oruç'un doktorluğunu yaktı diye istihbaratı verince Şerif, yani sen Adil Koçari olsan aynı gün sana dost bana düşman iki fırtınalıyla aranı bozar mısın? Bu adamın kesin başka bir hesabı var diyor. Bence Adil'in bize gösterilmeyen bir planı var. Tam Oruç'u Fırtına Reisi yapacak ama başka şeyler de var gibi hissediyorum. İnşallah bir iki bölüme göreceğiz. Şerif haklı yani. Esme'ye yaptıklarının bir sebebi var bence. Ya da ben öyle olsun istediğim için bana öyle geliyor. Yoksa Adil'i dövmek zorunda kalacağım. Sinirlerim çok bozmaya başladı artık. Sabrımı sınıyor ya. Esme sinirini Fırtına konağından çıkarırken Adil de gidip çobanlardan çıkarıyor. Valla burada herkes Adil abarttı diyor arkasından ama bence abartmadı. Ya o çobanların görevi bu. Ayrıca madem yol kapanmış, çobanlar o yüzden yukarı çıkamamışlar. Çakır o yemekleri oraya nasıl getirmiş? Demek ki gerçekten çobanlar yalan söylüyor. O hayvanlara yazık günah değil mi? Valla çobanlar bence sonuna kadar hak ettiler o cezayı. Adil'in bu bölümde tek haklı hareketi buydu zaten. Onun dışında mantıklı tek bir hareketi bile yoktu. Demin dediğim gibi umarım bu yaptığı saçmalıkların hepsi daha büyük bir plana hizmet ediyordur. Oruç Bey de mesleğini kaybetmesinin üzerine atmış kendini denizlere. Eleni arıyor arıyor, bu telefonlarını açmıyor. Eleni'nin telefonlarını açmayınca da Eleni geliyor onu almaya. Adil seni çağırdı, hadi gidelim diyor. Bir de diyor ki ben zaten beni tehdit etmediğini söyleyeceğim. Yani sen mesleğini kaybetmeyeceksin. Oruç da hayır ben böyle bir şeye izin vermem diyor.
Ya abi suçu Şerif'in üstüne atın işte, mal mısınız? Bu bir tek benim aklıma geliyor olamaz değil mi? Yani çok basit. Şerif Eleni'yi tehdit etti diyeceksiniz. Ne Oruç'un mesleği yanacak ne de Eleni'nin. Allah Allah. Neyse Oruç bu sefer de kıyıya gelirim ama sen mesleğini yakmayacağına söz verirsen diyor. Eleni de azıcık nazlanıp tamam o zaman öf beni mecbur bıraktın ama neyse falan oluyor. Yani Eleni'cim yo yakacağım de sonsuza kadar orada duracak değil ya. İlla gelecekti zaten. Bu pazarlık ne alaka ben anlamadım. Ayrıca madem bu kadar üzüldün Eleni'cim Oruç için, buraya gelmeden gidip ifadeni verseydin ya. Sen de biraz ayak yapıyorsun gibi geldi bana ama neyse. Hadi yemiş olalım. Bunlar aralarında anlaşmayı imzalıyorlar sonuç olarak. Kıyıya geliyoruz ki Mikoşko da orada. Artık Miriana Hanım için değil Adil Bey için çalışmaya karar vermiş. Ne kadar da sadık bir insanmışsınız siz Mikail Bey ya. Gözlerimiz yaşardı. Oruç da tabii Mikail Bey'i görünce bir tikeliyor. Gezep'e diyor ki bu adam ne alaka? Gezep de sadece Şerif Fırtına'yla değil Miriana Hanım'la da savaşmaya başlıyoruz diyor. Ya sizin boşluktan canınız sıkılıyor. Kendinize aksiyon arıyorsunuz bence de. Neyse bakalım. Neler olacak merakla beklemekteyim. Gezep burada hicranı micranı herkesi topluyor, gidiyorlar Adil'in yanına. Bu sırada Eyüphan'ı da Fadime ile İso'yu almaya gönderiyor Adil. Yani onca adam arasında bu işte Eyüp Cabbar'a düştü ya. Yazık desem diyemiyorum. Fadime bu Eyüp Cabbar'ı koruduğu için patlamaz inşallah bir noktada. İso kalkıp dese ki yani sen bana onca laf ettin. Sır saklıyorsunuz, sır saklıyorsunuz diye kendinizi yırttınız. Beni neredeyse öldürüyordunuz. Bu çocuğu mu korudun? Haksız mı şimdi? Bence haklı. Adil herkesi çağırdı ya yanına. Ağıl da bunları bekliyor amirim dayıyla. Beklerken de işte muhabbet ediyorlar. Amirim dayı da diyor ki gel sana sır saklamayan birini bulalım. Zaten şimdi Fadime de bir Fırtınayla evlendi. Ne olacak, soy Fırtına'dan mı yürüyecek? Babam mezarında ters dönecek diyor. Yani amirim dayı. Koyun can derdinde, kasap et derdinde cidden. Sizi severdim ama bunu yapmayacaktınız. Yaşınıza hürmeten ağır konuşmak istemiyorum da bu adamın hapishaneyle arasında incecik bir çizgi var. Fadime'miz düşman kuvvetlerle evlenmiş. Eleni falan derken ortalık 56 olmuş. Yani bizim şu an tek derdimiz bu mu? Sizi geçen hafta korumuştum. Korumaz olaydım. Bu yaşlılar böyle arkadaşlar. Kafa gidip gidip geliyor. Gidip gidip geliyor. Suç o yüzden onda da değil. Onun aklıyla iş yapan bazı hıyartolarda. Bakmayın Adil de amirim dayıya hak verdiğinden falan değil de o Esme'yi gıcık etmek için müthiş bir plan. Neden benim daha önce aklıma gelmedi diyerekten atladı bence bu fikrin üstüne. Bu muhteşem evlilik fikrini duyan Eleni de Adil'den hesap soruyor. Esme'den nasıl ayrılırsın? Orucun mesleğini nasıl elinden alırsın falan filan. Kızım neyin hesabını soruyorsun? Her şeyi sen başlatmadın mı? Ay sonra başlıyor Adil de benim dalımı eğenin bilmem nesini bilmem ne yapacağım falan demeye. Bir de diyor ki Ben Oruç için daha iyi bir gelecek planladım, sen merak etme. Ne? Adil Bey, iyice kafayı yediniz siz ama. Ne demek daha iyi bir gelecek? Fırtına reisi olmak mı doktorluktan daha iyi bir gelecek? Ya doktorluk kadar kutsal bir meslek var mı? Siz ne anlatıyorsunuz? Benim Oruç'u günahım kadar sevmediğimi bu kanalı izleyen herkes bilir. Ama Adil Bey şu iki bölümdür sınırlarımı zorluyor. Bakın, parasını almak başka bir şey. Malını mülkünü yakmak başka bir şey. Hatta dövmek sövmek bile bambaşka bir şey. Ama önce mesleğini elinden alıp sonra ben onun için daha iyi bir gelecek planladım diye konuşmak tam olarak neyin kafası? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Adil Bey'in icraatları burada bitti sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da yetmiyor. İso ile Fadime gelince tutuyor İso'nun ensesinden, sırrı biliyorsanız söyleyin yoksa atarım seni keçilerin altına falan diyor. Ay Fadimeciğim yalvarıyor abisine. Yapma etme diyor. Ben bu çocuğa kefilim diyor. Ben bu çocuğu seviyorum diyor. Daha ne desin bu kız? Amirim dayı çıkarın Fadime'yi diyor. Adil ne oluyor hayırdır? Sen ne yapıyorsun? Kendini kim zannediyorsun tam olarak? Ne yaptı bu çocuk size ya? Ne bu hareketler? Sonra Oruç geliyor müdahale ediyor. Yani atacaksan beni at keçilerin altına. Bir ben biliyorum, bir Esme yengem biliyor. Başka da kimse bilmiyor bu sırrı diyor. Biz de zaman gelince söyleyeceğiz diyor. Adil de tamam diyor arkadaşlar. Ya zaten baştan beri herkes bunu söylüyor. Başka bir şey söyleyen yok ki. Zaman gelince söyleyeceğiz diyor herkes. Sen niye kuduruyorsun durduğun yerde? Ben anlayamıyorum artık. Ha madem hemen bu lafa ikna olacaktım, bunca zaman niye ikna olmadın? Ama bu sahnede en büyük hayal kırıklığım Adil Bey zannediyorsanız hayır değil. En büyük hayal kırıklığım Fadime İso'nun başına bir şey gelmediğini gördüğünde gidiyor yine abisine sarılıyor ya. Yani Fadime'm, canım benim. Senin bu abine bir tepki göstermen gerekmez mi sence de? Ben olsam küserdim. Sen ne yapıyorsun, manyadın mı hayırdır derdim. Tamam İso'ya da sarılma. Tamam okey. Ama abine de sarılma. Bir de sen yanımdayken ona sarılacak değilim diyor abisine. Ay ne alaka ne alaka ya, delireceğim artık. Adil Bey sonra da Oruç için planladığı harika gelecek için ilk adımı atıyor. Ona para verip şirkete git, yönetim kurulunu topla, başkanlığa aday ol. Zaten şirketin yarı hissedarı bizden yana, sana oy verecekler. Sonra bu parayla sermaye arttırımına git. Şerif karşılayamayınca da onun hisselerini de sen al diyor. Oruç da amcam bunu senin yaptırdığını anlar, silah polise verir diyor. Adil de versin versin benim gözüm döndü artık diyor özetle. Neymiş efendim? Eğer silah polise verirse Esme özgür olacakmış. Vermezse de zaten onun istediği olacakmış. Ne büyük fedakarlık, ne büyük adamlık gerçekten ya. Bunca insan bu adam için uğraşıp kendinden ödün verirken bu fütursuzca hareketler artık sinirimi zıplatmaya başladı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Haksız mıyım? Adil böyle boş işler peşinde koşarken Esmem asla yılmıyor dostlarım. Oruç'tan aldığı bilgiler ışığında Civan'ın kız kardeşinin kim olduğunu bulmaya çalışıyor. O böyle muhtarlıktaki kayıtlara falan bakarken Emine geliyor. Ay sen Koçari'yi tokatlamışsın. Köy kahvesinde parayla izletiyor Temel Kaptan <laughs> diyor.
Çok girişimci bir hamle. Tebrik ediyorum Temel Kaptan'ı. Burada da abla kardeş birazcık dertleşiyorlar. Emine en sevdiğim insanlardan biri olduğunu bir kez daha kanıtlıyor ve bu erkekler artık kapatılsın diyerek konuya noktayı koyuyor sağ olsun. Neyse bu sohbette de konu konuyu açıyor. Meğersem Civan Bedriye'nin abisiymiş. Yani Emine ile Esme bundan şüphe ediyorlar. Sonra da gidip Hıdır'ın ağzından laf almaya çalışıyorlar ama Hıdır Bey'in hiçbir şeyden haberi yok maalesef. Eminem yılmıyor. Bedriye'den laf almaya çalışıyor. Ama yok arkadaşlar, bu Civan'ın yerini yurdunu bilen yok. Daraldım yeminle artık. Beni daraltanlar listesinde Sevcan Hanım da baş sıralarda maşallah. Gerçekten Sevcan Hanım beni çok hayal kırıklığına uğrattınız. Ben doğru yolu buldunuz sanmıştım. Ama gittiniz yine Şerif'le anlaşma yaptınız ya. Adil'le pazarlık bile yapmadı kadın ya. Beni deli ediyor, deli deli. Tamam, Şerif'in teklifi daha yüksekse gitsin yine Şerif'le anlaşsın. Bir şey demiyorum ama Adil'le pazarlık bile yapmadı arkadaşlar ya. Sırf Oruç'la aynı evde kalıp Eleni'yi sinir etmek için mi bunlar? Aman ne büyük olay gerçekten. Bak Adil sana araba da alır. Konak iste onu da alır. Toplu para da verir. Hatta iş iste onu da verir. Niye vermez diyorsun? Paranı al, konağını al, arabanı al, iş sahibi ol. Önüne bak. Gencecik kızsın. Oruç'tan bir cacık olmayacağı da belli. Neden gençliğinin en güzel yıllarını böyle saçma sapan hareketlerle zebil ediyorsun anlayamıyorum ben. Eleni sinir edeceksin de ne olacak? Bana söyler misin? Eline ne geçecek? Neyse Fadime'miz de sabah onca olay olmamış gibi gelin görmesi vesilesiyle Fırtına Konağı'na gidiyor. Misafirliğe gelen hanımefendiler de Fadime'ye hayırlı olsun abini evlendiriyormuşsunuz, biz de gelip talip olalım diyorlar. Edep hanımlar edep diyormuşum. Esme de bunu duyunca yıkılıyor tabii ki. Adil var ya, hem beni hem Esme'yi hasta ettin hasta. Geber cidden de kurtulalım artık senden. Esme fark ettiyseniz bize bölüm başında delireceğini vaat etmişti ama yine bütün bölüm boyunca sadece ağladı. Bir şey demek istemiyorum. Esme'miz Fırtına Konağı'nda ağlaya dursun. Adil de Koçari Konak'ta kendini tuvaletlere kapatmış ağlıyor. Adilciğimiz birazcık ilgisiz kalmış. Üzüldüğünde herkes bilsin istemiş sanırım. Yani atölyesinde ağlayabilirdi. Odasında da ağlayabilirdi. Neden tuvalette ağlıyor? Bulunmak istedi belli ki. Ay yazık deyip üzülelim mi şimdi sana Adil? Valla 2 bölümdür sen bütün güzel duyguları katlettin. Hiç üzülemeyeceğim sana. Beter ol. Bu geceyi böyle noktalıyoruz. Sabah Eleni çok şükür ilk legal hastasını 17. bölümde muayene etmeyi başarıyor arkadaşlar. Zaten normal hasta bakmıyordu ki. Neden üzüldü doktorluğun gitmesine diyorduk ya. Bizi duydular herhalde. İlk normal hastasını gönderdiler. Eleni de zaten sevinçten ne yapacağını bilemiyor. Gidip hicrana sarılıyor. Bilmiyor ki başına gelen bütün güzel şeyler Esme sayesinde. Esme bu vesileyle yanına gelip bir konuşma denemesi daha yapıyor ama Eleni yine Ben hazır değilim falan diyor. Ya bu Esme'nin senin için yaptığı hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Hiçbir şeyi. Ya o ayı Adil'in yaptığı her şey tamam. Her şey normal. Tek problemli kişi Esme mi yani? Yok kızım yok. Senin bu oruç merakın bitirdi bizi yani. Hiçbir bahaneye gerek yok. Adil'e yalandan bir hesap soruyorsun. Sonra tatlı tatlı kartopu savaşı yapıyorsun. Esme'ye gelince eziyetten başka hiçbir şey değilsiniz hiçbiriniz. Ben bundan sonra sadece Esmeciyim. Hiçbiriniz bu kadını hak etmiyorsunuz. Yönetim kurulu sonunda toplanıyor. Şerif arkasından dönen dolapları fark etti. Planı ne diye merak ediyordum. Benim oyum da yeğenime deyince oh ortam şenleniyor. Planı neymiş göreceğiz bakalım dedim. Ama şaka yapmış kendisi. Sonra Eleni oy verecekken Şerif eğer bana oy verirsen sırrı sana söylerim diyor. Yani Şerif Bey dün İso'ya böbürlene böbürlene ben zaten planlarını anladım, benim de bir planım var dediğiniz plan bu muydu? Ya yakıştıramadım diyeceğim ama Şerif'in de pek akıllı bir adam olduğunu zannetmiyorum ben. Yaptığı planların hiçbiri çok zekice değildi şu güne kadar zaten. Ay Eleni de başlıyor orada hayat dersi vermeye. Eleni sus Allah aşkına, bize hayat dersi verme. Senin çok aklın varsa kendin kullan. Benim sana hiç sabrım kalmadı kızım. Ver oyunu geç işte öf. Neyse sonuç olarak Oruç artık yönetim kurulu başkanı seçiliyor. Adil'in de keyifler tıkırında planı işlediği için. Herkes dağılırken Oruç Eleni ile konuşmak istiyor. Adil de izin vermeyince Eleni diyor ki sen evlenmek için benden izin alıyor musun? Ben de Oruç'la konuşmak için senden izin almıyorum. Ya bu sahne ne alaka? Ben anlamadım. Eleni Adil'in tam olarak nesi oluyor da Adil evlenmek için ondan izin alacak? Bu hareketler bana çok tuhaf ve rahatsız edici geliyor vallahi, kusura bakmayın. Ya birkaç bölüm önce de Eleni gözaltına alındığı zaman Adil ona ceketini göndermişti. Eleni de böyle koklaya koklaya sakinleşiyordu ya. Bunlar baba kız olduklarını bilmiyorlar. Biz bildiğimiz için bize çok tuhaf gelmiyor olabilir ama baba kız olduklarını bilmediğimizi düşünün. Bence çok tuhaf bu hareketler. Yani bu sahneleri yazmak istiyorsanız bence artık bunların baba kız olduğunu biz öğrenelim. Herkes öğrensin yani. Ondan sonra biz bu sahneleri izleyelim. Şu an ne alaka bu? Oruç'la konuşurken de sen bu sır için mesleğini kaybetmeyi, keçilerin altında kalmayı, hatta daha kötüsü Sevcan'la evlenmeyi göze aldın diyor. Ben size diyorum arkadaşlar, bu kızın tek derdi Oruç. Başka bir derdi yok. Sonra klişeler klişesi bir şey teklif ediyor Eleni. Bunların hiç yaşanmadığı zamana geri dönelim. Baştan tanışmış gibi yapalım diyor. Kızım sal artık şu çocuğu, sal. Bu çocuk sana bizden bir caciki olmaz diyor. Anlamıyor musun? Ay ne oruçmuş arkadaş. Sevcan bir yandan peşinden koşar. Eleni bir yandan peşinden koşar. Birazcık aklınızı başınıza alın kızlar. Beni delirtmeyin. Sonracığıma herkes dağılınca Zarife geliyor İso'yla Fadime'yi tehdit etmeye. Ya bizim konağa gelirsiniz ya da Şerif Fadime'yi öldürmesin diye evlendiğinizi söylerim herkese diyor. Bir de Hıdır dayısıyla konuşmuyor ama Behçet konuşuyordur. Yani silahın yerini Behçet biliyordur. Bu da size hoş geldin hediyem olsun diyor. Zarife Hanım gerçekten Allah başka dert vermesin. Bunca olay olmuş. Derdiniz bunların nerede yaşadığımı gerçekten. Hayır bir de bunlar zaten silahı bulunca boşanacaklar. Nerede yaşadıklarının bir önemi kalmayacak ki. Yardım edin, silahı bir an önce bulsunlar. Bu dertten tamamen kurtulun o zaman. Ya bir de bunların hepsini geçtim. Siz bunu Adil'e söylerseniz Adil gidecek, ne yapacak? Şerif'i vuracak. Yani olan sizin ailenize olacak. Belki İso'yu da vuracak. Belki Oruç'a da bir şey yapacak. Siz delirdiniz mi hanımefendi? Bu Fadime sadece abisini korumak için değil ki. İso'yu da Şerif'i de korumak için bir yerde bunu yapıyor. İso da kendini de korumak için bir yerde bunu yapıyor. Ailesini de korumak için bir yerde bunu yapıyor. Siz bunları algılayamıyor musunuz? Amacınız ne? Derdiniz ne? Ben çözemedim sizi. Bu bölümde fark ettiniz mi bilmiyorum ama kimsenin mantıklı tek bir hareketi yok ya. Kim neyi neden yaptığını ben hiç anlayamıyorum artık. Bu arada bunlar konuşurken Esme de her şeyi duyuyor. Düşüyor Fadime ile İso'nun peşine. Behçet söylemek için de Adil'i arıyor ama Adil telefonunu açmıyor. Ya mesaj atsanız da Esme Hanım. Valla herkes problemler daha çok büyüsün, asla hiçbir sorun çözülmesin diye uğraşıyor sanki. Esme Fadime ile İso'yu yakalıyor yolda. İniyorlar hepsi arabadan. Esme Fadime'ye hesap sormaya başlıyor. Fadime de sen abimden sır saklıyorsun diyor. E sen ne yapıyorsun Fadime? Sen de sır saklamıyor musun? Sonra da Esme'ye veriyor gazı, veriyor gazı. Abim biriyle yemeğe çıkıyor, çok beğenmiş, evlenecekmiş falan diye. Esme de alıyor gazı. Gidiyor yemeği basmaya. Ay biz başka biriyle yemeğe çıktı bu Adil zannediyorduk. Meğersem Hicran, Eleni, Adil güle oynaya yemek yiyorlarmış. Boğazınızda kalsın o yedikleriniz. Püh size. Ben dedim ama hiçbiriniz bu kadını hak etmiyorsunuz dedim. Bu Adil bu Hicran'la evlensin. Üçü böyle mutlu mesut yaşasınlar. Esme'me de başka birini bulalım. Gerçekten söylüyorum bunu. Şerif'e karşı olanlar cephesinde herkes böyle birbirini yerken Şerif de Gökhan'a silahı da cesedi de polise ver diye emri veriyor. E yani 50 tane adam birlik olmayı beceremediniz. Hepiniz ayrı telden çalıyorsunuz. Birbirinize düştünüz 2 günde. Başınıza gelenleri de hak ediyorsunuz vallahi ya. Esmem hariç tabii. Neyse, benim bu bölüm hakkında konuşacaklarım bu kadar. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bence artık olayların biraz hızlanması lazım. Konuşacak konu bulamıyorum ben dizide. Esme başta deliriyorum korkun benden diyor. Ama henüz hiçbir korkutucu hamlesini göremedik. Adil'in zaten ne yaptığı belli değil. Saçma sapan hareketleri var. Tıkandık artık, böyle olmuyor. Bir dahaki bölümde çok büyük patlamalar, çok büyük olaylar bekliyorum. Hadi inşallah diyerek de bu bölümü kapatmak istiyorum. Eğer atladığım, konuşmadığım bir konu varsa ya da sizin kendi görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda buluşalım, sohbetimize orada devam edelim. Bu arada bölümün başında bahsettiğim Ölü Gelin Fadime Shorts'u vesilesiyle küçük bir parantez açmak istiyorum. Aslında düzenli izleyicilerimin yaklaşımımı anladığını bilsem de özellikle yaşça daha küçük izleyicilerim için bazı noktaları netleştirmem gerektiğini düşündüm.
Benim burada ne dizileri yapanlara ne de izleyenlere karşı en ufak bir olumsuz düşüncem yok. Kimseyi aşağılamak veya küçümsemek gibi bir niyetim de yok. Asla olamaz zaten. Aksine ben bu dizileri büyük bir keyifle takip ediyorum. Zaten artık keyif almadığım bir durum olursa bunu saygı çerçevesinde belirtirim ve o dizi hakkında içerik üretmeyi de bırakırım. Videolarımda eleştirdiğim veya üzerine konuştuğum kişiler gerçek bireyler değil, sadece kurgusal karakterler. Zaten bu karakterler gerçek olmadığı için bu kadar rahat ve samimi bir dil kullanabiliyorum. Dediğim gibi bu konunun kısaca bir üstünden geçmek istedim sadece. Evet, buralara kadar izlediyseniz de bir teşekkür etmek isterim efendim. Ama 100 verirseniz astarını da isterim. O yüzden madem buralara kadar izlediniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bye.